Sevgili dostlarım, selamünaleyküm. Ee, hayırlı, bereketli kazançlar. Burada e, benim üç katlı bir arım var. Ben sürekli bu yıl e, bal ortasında çerçevemi, buna bal ortasında bal akımının üç ya da dört gün sonrasını paylaşmıştık. Kat koymuştum arkadaşlar. üç tanesi boş. Gördüğünüz gibi. Ama iki, dört, beş, sekiz çerçeveyle kat koymuşuz. Kalan beş tanesine bakalım. Arkadaşlar aşağı yukarı bir kilo balım var. Sırlı değil. Almıyorum. Alt katta arıya bırakırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full dolu. Ama sırlı değil. Alt katta ne varsa alıp bunları aşağı arıya indireceğim. Hani yapmaz diyen arkadaşlar dolu. Ama sır olmadığı için muhtemelen yeni bal alt kata indirip oradan sırlı bal alacağım. Arkadaşlar buyurun. Arı bunu yapmış. Doldurmuş. Bir de arkadaşlar ben yapıyorum ama siz yapmayın. Ee, biz yanlışımızı da söylüyoruz. Bal süzerken bunları kenara alın. Taban kattan başlayın ki ben şimdi aşağı indiğimde aynı arıyı bir daha silkeleyeceğim. Ee, benim arılarım o kadar şey değil. Sakin olduğu için pek önemsemiyorum. Ha, ben gene de indiriyor muyum? İndiriyorum. Şu anda video çekiyorum diye buna bir istisna yaptık.
Süzesene.
Yani e, arıyı daha da saldırganlaştırırsınız. Bu şekilde arkadaşlar bunlar bal akımının ortasında koyduğumuz çerçeveler. Bunlar bizim ekstradan aldığımız ballarımız. <laughs> Yemlik, yemlik meraklıları bakın.
Şurupluk niye var orada?
Yemlik meraklıları. Bakın. Doğal bir bal. Hala aynı soruyu bıkmadan, usanmadan soruyorsunuz ya. Bakın. Niye varmış? Şu balın, petek balın kilosunu ben üç yüze veriyorsam benim bu ballarım çoğu satılmış durumda beş yüz lira kilosu. Bakın niye niye duruyorlar orada? Oo. Yavaş yavaş.
Sevgili dostlarım, bunlar da e, normalde verdiğimiz petekler. Aa, bu kovanda bayağı bir çember var. Umarım kara kovanımız var. Doludur. İnşallah. Maşallah. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu ön ilk verdiğimiz petekler komple sırlı. Onlar sonradan verdiğimiz petekler. Ee, tam içine silkeleyemeyeceğim için arıya zarar verebilirim. Bir tane çember. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama tam manasıyla bu tarafı sırlamış, öbür tarafı sırlayamamış. Bunları sırlayana kadar bekleteceğiz. Burada normal bir çerçevemiz var. Bu arada arkadaşlar böyle iş yaptığınızda bunları iyi takip edin. Hangi çerçeve alınır, hangisi alınmaz. Ee, buradan bir yönlendirme de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Muhteşem. Çünkü e, bu şeyi soran çok. Kovana girdiğimde ne kadar bal alayım, ne kadarını almalıyım. Muhabbeti çok oluyor. Allah'ım sana şükür ya. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şeyde yazan çizen lakırtılara aldırmayın. Arılığımızda size tekrar söylüyorum. İster inanır ister inanmazsınız. Bu aralıkta Şubat on beşten beri üç ya da dört kez şerbetleme yapıldı. Ee, Mayıs'tan Mayıs birden sonra zaten hiç yapılmadı. Yani arkadaşlar içindeki bal saf bahar ve ayçiçek balından karışık.
Yapmadan da.
Zaten biz analizimizi yaptıracağız. Yaptırdığımızda herkesle paylaşacağız. O e, lakırtı yapanlar umarım izler, utanırlar. Gerçi onlar da pek utanacak şey yok da.
Bu arada o sattığımız anaların yüzde doksanının larvası buradan alındı. Bu kovandan alındı.
Evet, bu kovanın larva şeyi bizden, bakın arkadaşlar.
Bunun transferi.
Maşallah, bakın arkadaşlar. Emin olun.
Ha bu arada ben boğuldum. Bu adam kaç gündür çıplak çalışıyordu. <laughs> Her ihtimale karşı arkadaşlar takıyorum. Bazen özeniyor arkadaşlarımız. Ya şey olur, bize bakmayın. Bu arı işinde kesinlikle maske, duman, körüğünüzü bulundurun. Biz
Adnan şu çerçeve çember mi?
bu çember geliyor. Hem de muhteşem bir şey.
Ha, izi çıkmış öbürüne de.
Gel buradan.
Öbürünün izi çıkmış.
Evet.
İzi
Çizmiş ama. <laughs>
Evet, değil mi?
çıkmış ondan.
Şey,
Fotoğraf çeker gibi. Arkadaşlar bir tane gene çemberimiz geliyor.
bir tane de burada var onun için.
Hmm.
Gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım,
Maşallah. Şu boşluğu bile doldurmuş.
yapınca yapıyor.
Adnan sen doldurmamışsın. Bak orayı doldurmuş.
<laughs> Açık kutu gibi. Çemberleri koyarken bu aralara vakit harcamasın diye bunlar strafor ora düşmüş, o burayı doldurmuş. Boş bulduğu yeri. Strafor parçaları kesip koyuyoruz. Arı zaman harcamasın diye. Sevgili dostlarım, benim kızlarım bir tane. Kaç oldu buradan aldığımız? İki yukarıdan aldık.
Evet.
Onda burada var on iki.
O yavru bak.
Onda yavru var.
Ay yavru başladı.
Yok mu?
Dur. Günlük yok.
Güzel mi?
Onu sökmüş, yerine bal koyuyor. Yerine bal koyuyor. Kapalı da fazla yok. Arkadaşlar yaklaşık bir on beş çerçeve bunda balımız var.
Hı, o da geçmiş çerçevenin şeyi.
<laughs> Arkadaşlar Şubat'tan beri e, ailecek soğuk demedik, sıcak demedik, boştur. E, gece gündüz bunun peşinde. Sırf sadece bugün için emeklerimiz, çabamız. Allah'ıma bin şükür olsun. E, emeğimizi, gayretimizi gördü. Kurban olduğum Yaradan da bizi mahcup etmedi. Arkadaşlar fazla fazla şükürler olsun Rabbime.
Hı.
İsteyen dostlarımın hepsine nasip etsin. Herkese versin. Tabii fesat olmayan, benim de başkasının hakkında da iyi düşünen herkese benimkinden daha fazlasını versin Allah'ım. Benim için çok güzel bir sezon. Başarılı bir sezon. Bir ana konusunda o da kargolar yüzünden yapamadık. Götürmediler.
Buyurun. Ee, buradaki e,
Hmm.
çember bitti. Son peteğimiz.
Ya kutuya bile şurupluk koymuşsunuz ya.
<laughs> Kutuda, kutuda veriyoruz şerbetin.
<laughs>
O kadar coşmuşlar, kutusuna bile koymuşlar.
Veriyoruz.
İlahi.
Allah'ım ya.
<laughs> Alacak yerim yok.
Utku, bunu dabana oynamasak, tabandan oynamasak, o yarım petek balları buna koysak geri ne olur?
He?
Bu arkada sekiz dokuz tane fazla daha aç.
Bir şey diyor mu? Kapatıyorum artık.
Arkadaşlarım, herkese bol bereketli hasatlar, hayırlı pazarlar dilerim.
Bunu alsana.
Müşteriniz bol, ürününüz bereketli, kazançlı olsun. Allah'a emanet olun.
Arabada sandık var ya.